Biz, biz, biz idik, idik. Biz idik, idik. Biz, biz idik. Biz idik. Biz, biz idik. Biz idik. Otuz, otuz. İki, iki. Kız idik, idik. Otuz iki kız idik. Otuz iki kız idik. Yan, ya, na, yana. Sıra, sıra. Olduk, olduk. Yan yana sıra olduk. Yan yana sıra olduk. Altlı, altlı. Üstlü, üstlü. Dizildik, dizildik. Altlı, üstlü dizildik. Altlı, üstlü dizildik. Sözümüze, sözümüze. Söz, katın, katın. Sözümüze söz katın. Sözümüze söz katın. Bilin, bilin. Bakalım, bakalım. Biz, kimiz, kimiz. Bilin bakalım biz kimiz? Bilin bakalım biz kimiz? Tekrar edelim. Biz, biz, biz idik. Biz idik. Otuz iki kız idik. Yan yana sıra olduk. Altlı, üstlü dizildik. Sözümüze söz katın. Bilin bakalım biz kimiz?
Biz, biz, biz idik, idik. Biz idik, idik. Biz, biz idik. Biz idik. Biz, biz idik. Biz idik. Otuz, otuz. İki, iki. Kız idik, idik. Otuz iki kız idik. Otuz iki kız idik. Yan, ya, na, yana. Sıra, sıra. Olduk, olduk. Yan yana sıra olduk. Yan yana sıra olduk. Altlı, altlı. Üstlü, üstlü. Dizildik, dizildik. Altlı, üstlü dizildik. Altlı, üstlü dizildik. Sözümüze, sözümüze. Söz katın, katın. Sözümüze söz katın. Sözümüze söz katın. Bilin, bilin. Bakalım, bakalım. Biz, kimiz, kimiz. Bilin bakalım biz kimiz? Bilin bakalım biz kimiz? Tekrar edelim. Biz, biz, biz idik. Biz idik. Otuz iki kız idik. Yan yana sıra olduk. Altlı, üstlü dizildik. Sözümüze söz katın. Bilin bakalım biz kimiz?